Merhaba izleyenler, merhaba dinleyenler. Evet, bugün Bismillah diyerek tekrar bir yeni kayıt yapıyoruz. Bu kaydımızda Allah da izin verirse La ilahe illallah'ın ne anlam ifade ettiğini ve bize o anlamı değiştirmek ve kaydırmak ve farklı göstermeye çalışmak için nasıl öyle oyunlar oynandığını, nasıl dillerini eğip büktüklerini açıklayacağız inşallah. La ilahe illallah'ın kelime anlamı ya da sözlükteki ya da lisandaki anlamı Allah'tan başka, ondan başka ilah yoktur demek. Allah birdir demek değil. O ikincil bir anlam olarak söylenebilir. Ama Allah birdir anlamını söylemelerinin çok kritik bir sebebi var. Çünkü ne yazık ki İslam üzerinde, daha doğrusu İslam dininin şu anki temsili olan Müslümanlık üzerinde oynanan en derin ve ince oyunlardan bir tanesi. Sizin karşınıza gelip biz de Allah birdir diyoruz. Sanki biz Allah üçtür, beştir mi diyoruz? Allah birdir diyoruz diye size laf söyleyen herhangi biri olursa bilin ki o kişi bu La ilahe illallah'ı kullanarak sizi İslam diniyle ilgili, Müslümanlıkla ilgili kandırmaya ve sizi bu dinden, bu yoldan çevirmeye çalışandır. Buna lütfen dikkat edin. Bunu şöyle yapmaya çalışıyorlar. Yine Bismillahirrahmanirrahim'in içerisinde de yer alan Allah'ın ilahlığı, tanrılığı, yaratıcılığı, birliği, tekliği ve her şeye hakim olduğu gerçeğini sizin gözünüzden daha böyle normalmiş ya olurmuş, bir kontrol eden varmış, işte o da Allah'mış gibi daha böyle basite indirgemeye çalışmak için çevrilmiş, kurcalanmış, düşünülmüş, kurgulanmış bir harekettir bu. Misyonerlik çalışmalarında hangi din olursa olsun dikkat edin. Sizi Müslümanlıktan, yani şu an İslam dininin dünyadaki temsilcisi olan ne zamandan beri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'i vahyini alıp insanlığa açıkladığından beri bu temsili sürdüren ve bu yolu gösteren kitabı ve bu yolu gösteren Müslümanlık algısını bozmaya çalışan, bunun için kurgulanan bir harekettir bu.
Kısacası bu hareketi yapmak için, daha doğrusu bu hareketi yapmaya çalışmalarının sebebi çok ilginç. Allah birdir demek İslam'da Müslümanlar arasında diğer dinlerde ki özellikle bugün kendilerini bize rakip olarak gördüğünü düşünen Hristiyanlıktaki teslis üçleme gibi İslam'ın kırmızı çizgilerinden en önemlisi olan bir çizgiyi ihlal etme, o çizgiyi kendi istedikleri hatta çekmek gibi bir çaba içerisindeler. Her kim size La ilahe illallah'ı bulandırıyorsa aynen biraz sonra size anlatmaya çalışacağımız açıklamayı yapacaktır. Biz La ilahe illallah'ın özelliğini sır diye size anlatılan ya da çok böyle mistikmiş, ezoterikmiş gibi anlatılan kısmını şu şekilde izah edelim ki aklınız, fikriniz, zekanız, yapay olmayan zekanız, yapay olmayan aklınız bunu kavrasın ve en azından iman boyutunda bir takım noktaları, bir şeye inanmak boyutunda bir takım noktaları aşarsanız daha kanaat etmiş olarak kul olabileceksiniz. Bir kişi kendisini Müslüman adledecekse yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi herkesin bildiği üzere kelime-i şehadet denilen, şahit olunması istenilen bir cümleyi okuması beklenir. Nedir bu cümle? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhudur. Bu cümleyi gönülden söylemeyip dilinizle ikrar etmediğiniz müddetçe geri kalan insanların size Müslüman gözüyle bakmasını beklemiyorsunuz. Herkes bu fikri söylüyor. Hatta ve hatta sağ olsunlar meşhur din adamlarımız namazlarda ya da cenazenin başında ya da herhangi bir yerde, televizyonda, şurada burada bu cümleyi söylüyorlar. Fakat ne dediklerini kat'a açıklamıyorlar. Evet, Arapça bir şey söylüyorlar, doğru. Ne dediniz peki? Siz neyi söylediniz? Kelime-i şehadeti sanki bir sırmış, sanki böyle çok gizemli bir şeymiş, daha bugün öğreniyormuşuz gibi insanların gözünden kaçırmaya çalışan bu güruh aslında şunu yapmak istiyor. Bu söylediğinizle neyi kastettiniz diye birisi sorarsa bu konuştuğu, muhatap olduğu insanlar içerisinde onlara hemen şu cevabı veriyorlar. Diyorlar ki Allah birdir, Muhammed de peygamberidir. Böyle bir açıklamada bulunuyorlar. Halbuki bu tamamen eksiktir.
Bu kelime-i şehadeti açıklama şekillerindeki bu eksikliğin de kritik bir sebebi var. Çünkü eğer siz kelime-i şehadetin ne manaya geldiğini gönlünüzden anlamadan dilinizle söylerseniz, kalb ile tasdik, gönülden tasdik, dil ile ikrar, yani ağız, dil, lisan ile söyleme noktasında İslam dinine tabi olmaya çalıştığınızı bu alemde belirtmemiş, eksik bırakmış olursunuz. Eksik jeton atmak gibi, eksik bilet vermek gibi, eksik para yatırmak gibi. Siz bir şeye niyet ettiniz, ona inandınız ve harekete geçtiniz ama birileri siz farkında olmadan sizin elinizden bu hakkınızı gasp ediyorlar. Bu gaspı önlemeniz, bu gaspı ortadan kaldırabilmeniz için mutlak surette ne dediğinizi bilerek konuşmanız lazım. Ne dediğinizi bilerek konuşmanız lazım dendiğinde de insanlar şöyle bir hemen savunma mekanizması geliştirmişler. Ya işte kelime-i şehadeti Arapça söylemek lazım. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyordu. Biz onun söylediğinden farklı bir şey mi söyleyeceğiz? Tabii ki Peygamberimizin söylediğini söyleyeceğiz. Elbette biz eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demeyin demiyoruz. Tabii ki kesinlikle böyle söyleyeceksiniz. Tabii ki burada hiçbir problem yok. Eksik bilgiyle söylemeyeceksiniz. Sıkıntı burada. Adamlar size dönüyorlar, orada söylemeye çalıştığınız şeyi ana dilinizde sanki başkaymış gibi anlatarak gönlünüzde neye şahit olduğunuzun yerini değiştiriyorlar. Hemen örneklemek gerekir. Cümle cümle, burada iki cümlenin birleşiminden oluşan bir metin var aslında. İlk cümle Eşhedü en la ilahe illallah. Hemen Türkçe'ye çevirelim. Allah'tan başka ilah yoktur demek değil. Burada dediğiniz şey bir senettir, bir sözü vermektir, bir sözü tekrar etmektir, verdiğiniz bir sözü hatırlamaktır. Yani ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur demektir. Allah'tan başka ilah yoktur diyerek bir bölümünü eksik bilgi haline getirdiğinizde siz ne dediğinizi, ne yaptığınızın farkına varmadan bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bu bilgi sizin gözünüzden kaçırılmaya çalışılıyor. Akabinde yani eşhedü en la ilahe illallah dendikten sonra ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu denmesinin sebebi de yine aynı şekilde kelime kelime açıklayalım. Yine ben şahidim ki ve yine ben şahidim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir, Resulüdür. Yani Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun elçisidir demekle ben şahidim, bakın ben buna şahidim, ben bunun altına imzamı atıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun önce kulu ve sonra da elçisidir demek aynı şey değildir arkadaşlar. İkisi birbirinden ciddi derecede farklı şeylerdir. Bunu şöyle izah edelim. Şimdi siz yasalar karşısında beşeri bir de üstüne üstlük, yani burada konuştuğumuz şey Allah. Hadi yasalarla ilgili bir usul söyleyelim size. Siz yasaların karşısında önce anayasa, sonra kanunlar, yasalar, sonra yönetmelikler ve hükümlerle ilgili bir silsile üzerinden mesulsünüz. Bir şey kanunda yazıyorsa yönetmelikle siz o kanunda yazan şeyi değiştiremezsiniz. Bir şey anayasada yazıyorsa siz onu bir yönetmelikle ya da kanunla değiştiremezsiniz. Anayasada yazdığı şeklini değiştirmeniz gerekir. Bu söylemeye çalıştığım şeyin kritikliği şurada. Dünyada beşeri hukukla ilgili hukuk adamlığı yapan insanların hepsi şunun farkındalar ki ve bunu okuyorlar ki bir şey kanunda önce yazılıyorsa önce o hüküm verir, sonra gelen öncekinin hükmünü ortadan kaldırmaz. Eğer bir şeyin hükmünü siz ortadan kaldırmak istiyorsanız neyi kastediyorsanız onu öncelikle yazmanız gerekir. Burada da abduhu ve resuluhu denilerek aslında Allah insanlara beşeri kanunları, bak ki bu da bir rahmet üstüne üstlük. Siz beşeri bir kural uygulayacaksanız, bir hayat biçimi uygulayacaksanız, bir şeyleri metinler haline getirip bunlar kanundur diye uygulama cihetine gidecekseniz, o zaman diyor öyle bir yapın ki bunu. Önce yapmış olduğunuz, söylemiş olduğunuz, yazmış olduğunuz şey sonra geleni nehyetmesin. Yani Yani neye dikkat edin? Bir şeyi önce söylüyorsanız o söylediğiniz önceliktir. Ondan sonra söylenen şey sonra gelir. Burada kelime-i şehadetin içerisinde abduhu ve resuluhu denmesinin kritik önemi budur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu defaten söylemiştir. Ben de sizin gibi beşerim. Ben de sizin gibi yerim, içerim. Ben de sizin gibi yaşarım, büyürüm, ölürüm. Benim sizden insan olarak bir farkım yoktur. Bunu kendisi belirtiyor. Dolayısıyla eğer siz abduhu kısmını insanların gözünden kaçırırsanız, bir de bakmışsınız ki bir şeye yol açmış. Bunun eğer bir şeye neye yol açtığını, nelere sebep olabileceğini anlamak istiyorsanız lütfen İslamiyet'in daha önceki peygamberlere gelmiş şekillerinin, örneğin Musevilik, örneğin Yahudi, örneğin İsevilik, Hristiyanlık gibi uhrevi, ilahi, tek tanrılı olması gereken dinlere baktığınızda onların peygamberlerinin ilahlık moduna çıkarıldığı, aynı tahrifatın, aynı ifrat ve tefritin onların üzerinden yapıldığını alenen göreceksiniz. Neden hiçbir zaman Hristiyan kaynakları, neden hiçbir Hristiyanların çektiği belgeselde Peygamberimiz, Kur'an ve onun getirdikleri ve söyledikleriyle ilgili tek bir kelime ve cümle kullanılmıyor? Hiç dikkat etmediniz mi? Çünkü onlar kendi algılarının, kendi din algılarının, onların da tahrif edilmiş din algılarının tıpkı İslam'ın tahrifata uğratılıp Müslümanlığın da cıvıtılması, Müslümanlığın da şeklinin değiştirilmeye çalışılması gibi bu dine de, bu duruma da, bu tabloya da uydurmaya çalışmalarından kaynaklanmaktadır. Neden bu kadar mücadele ediyorlar? Neden bu kadar sıkıntı çıkıyor? Bunu da söyleyelim, bunu da açıklayalım. Çünkü birileri hop diye ortaya atlayıp ya bu sırdı, ya bu bilmem neydi diye ne yapıyoruz kanalımızda? Sırlar kaldırılıyor. Sırlar artık kalmıyor. Çünkü sırlar adı altında yapılmış olan bu perdeleme sizi Allah'tan uzaklaştırıyor. Sizi Allah'ı ve onun gönderdiği peygamberimiz ve diğer peygamberleri anlamaktan alıkoyuyor. İşte bu çaba içerisinde olmalarının sizce ne sebebi olabilir?
Tabii ki insanları manipüle etmek, insanları kendi istedikleri noktada durdurmak, o noktadan bir adım ileriye gitmelerini önlemek için yapmaları gereken bir hamle bu. Bu hamleyi de hakkıyla yapıyorlar. Haklarını teslim etmek lazım. Peki bu hamleyi yaparken, yani insanları yaratıcılarından, ilahlarından, Allah'larından uzaklaştırmaya çalışırken bu kadar mücadele ettiklerinde ve bunu başarıyla yaptıklarında bunlara işlerini hakkıyla yapıyorlar dediğimizde, peki bunlar Allah'a hizmet etmiyor, Allah'ın taraftarı olmuyorlarsa kimin taraftarılar? Lütfen siz bunu oturun, düşünün. Tefekkür demiştik ya bir önceki videomuzda. Bir tefekkür edin bakalım. Hangisine, kime, neye, hangi tahrifata, hangi ki eğer çok merak ediyorsanız bu adam ne söylüyor? Bu da bir sır değil. Kur'an-ı Kerim ortada duruyorken birisi çıkıp ben sır var, burada sır var, burada sırlanmış, bu üstü kapatılmış, yok hesaba konmuş falan filan diyorsa gülmekten yerlere yatıyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetlerde diyor ki biz bugün size her şeyi açık açık, bakın açık açık anlattık. Allah bugün size dini tamamladık. Allah indinde din İslam'dır. Şimdi bu ayetler orada durduğu müddetçe birilerinin kalkıp size sırlardan, birilerinin kalkıp size uzaylılardan, ki bu arada biz de uzaylıyız. Biz suyun altında değiliz ya da bir kara deliğin içinde değiliz. Biz de uzaydayız. O zaman biz de uzaylıyız. Dolayısıyla bu tip böyle spiritüel, ezoterik, mistik bir şeylerden bahsetmeye başladılar ve siz bunları ufak da olsa inanmaya başladıysanız ya da ya acaba öyle mi dediyseniz o zaman lütfen tavsiyemize uyun. Kur'an-ı Kerim'i anlayarak ana dilinizde, ki Türkçenin buradaki önemini ileriki videolarda size tekrar izah etmek istiyorum. Türkçe bu noktada çok kritik bir öneme sahip. Türkçenin ve Türklüğün ve bu coğrafyada yaşayan ve bu coğrafyada ortaya çıkarılmış olan tablonun, ki burası kozmopolit bir yer. Bunu sakın böyle Türklük, Türkçülükle alakalı karıştırmayın. Milliyetçilikle ilgisi yok bunun, bu söylediğim şeyin. Çünkü Kur'an bir millete, bir milliyete, örneğin Araplara gelmemiştir. Kur'an o anda, o geldikten sonra yaşayan her insana gelmiştir. Üstüne basa basa söyleyelim. Eğer biz burada Kur'an konuşuyorsak ve size bunu anlayın demeye çalışıyorsak, siz Çinli olursanız ve biz de Çince size anlatıyor olsak, o zaman diyeceğiz ki kardeşim çok güzel, frekansıyla, güzelliğiyle, tilavetiyle Arapçasını okuyun. Evet doğru ama anlayın. Anlamazsanız ne olur? Birisi gelir, şahit olup altına imzanızı atmanız gereken bir dini size anlatan peygamberi de alır elinizden, onu yapar ilah 2 gün sonra.
Bir de bakarsınız ki Allah bir demişsiniz, kenara çıkmışsınız ama buna şahit olmamışsınız. Hadi bakalım, işte o zaman ayıklayın pirincin taşını.